Bu videoda LUNC Coin'deki yakım işlemleri hız kesmeden devam ediyor. Günlük yakım oranlarında %176.084 oranında bir artış geldi. Detaylar geçmeden önce LUNC Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen zaman kaybetmeden detaylara geçecek olursak, bildiğiniz üzere Binance borsası LUNC Coin'de yakım işlemleri gerçekleştirmişti ve geçtiğimiz günlerde güncel bir yakım daha gerçekleştirdi. Ve bildirilen veriye göre toplamda 922 milyon dolar değerinde yaklaşık 3 milyar lunc coin yakıldığı doğrulandı ve bu yakımdan dolayı Terra Classic günlük yakımlara %176.084 oranında arttığı gösterildi. Bildiğiniz üzere Binance yakım işlemleri yaklaşık 2 hafta önce mi ne başlamıştı ve güncel olarak dün de bir yakım işlemi gerçekleştirildi ve bu yakımla birlikte toplamda 1 milyar dolara yakın bir lunc coin yakımı gerçekleşti. 1 milyar dolara yakın lunc coin yakımı gerçekten güzel bir oranda olduğu düşünmekteyim. Çünkü LUNC Coin'de diğer kripto para borsalarda yakım işlemleri gerçekleştiriyordu ve buna rağmen bu yakım oranlarda bu artışın gerçekleşmesi diğer borsalara göre daha fazla yakımın yapıldığına işarettir aslında. LUNC Coin'i biraz daha CoinMarketCap'ten inceleyecek olursak, şimdi bildiğiniz üzere burada dolaşan arz ve toplam arz kısımları var. Burada dolaşan arzımızdaki LUNC Coin'ler yakılmakta. Yani bu lunc coin yakımları nasıl anlaşılıyor? Mesela burada daha fazla bilgi kısmı var. Holders kısmında burada cüzdanlar bulunmakta. Burada mesela ölü cüzdan adresi bulunacaktır ve Binance borsası ise LUNC Coin'deki yakımlarını gerçekleştiriyor ve LUNC Coin'in yakımlarıyla birlikte dolaşan arz azalacaktır. Zamanla olacak bir şey tabii ki bu. LUNC Coin'de dolaşan arz azalırsa ne olur? Fiyatın yükselmesini sağlayacaktır. Yani bir ürünün sayısı düşüyorsa değeri artacaktır. Bu yüzden dolayı fiyata olumlu katkıları olacaktır. Biraz daha LUNC Coin'in grafiğine bakacak olursak, bildiğiniz üzere birkaç gün önce LUNC Coin'in analizini gerçekleştirmiştik. O zamanlar 0.3029 bölgesindeydi. Demiştik ki bizim destek lokasyonumuz 0.3026'da, mutlaka buraya düşüş yaptıktan sonra desteğini alacaktır demiştik. Ve 1-2 gün sonra bu desteğine düştü. Yani dediğimiz gibi analizimiz gerçekleşti. Ne zaman düşmüş? 11 Ekim saat gece 3'te bu düşüşünü gerçekleştirmiş ve düşüşünü gerçekleştirdikten sonra buradan güzel bir tepkisini almış. Yani en azından güzel bir tepki aldı demek için %7'lik bir yükseliş yapmış ama şu anda tepkisi şöyle olsa mesela %20'ye yakın bir yükseliş yapabilse tam tamına tepkisini aldı diyebiliriz ama şu anda yatay seyrinin sebebi Bitcoin'in yatay seyrinden dolayı. Yani Bitcoin de şu anda 19.000 dolarda olduğu için, hatta Bitcoin 3-4 haftadır 19.000 dolarla 20.000 dolar arasında git gel yapmakta. Çok büyük bir yatay seyir olduğu için LUNC Coin de şu an hareketini gerçekleştiremiyor. Yani şu anda 0.3026 bölgesi bizim destek lokasyonumuz.
Direnç lokasyonumuz ise 0.3032 bölgesi olacaktır. Yani bu iki bölge arasında bir 4 saatlik kapanış olursa, mesela 32 bölgesinin üstünde 4 saatlik kapanış görürsek bu direncin iptal olacağı ve diğer hedefimiz 0.3037 bölgesinin olacağına işaret. Ama 0.3026'nın altında kapanış olursa ben analizi yenileyeceğim. Diğer destek lokasyonlarımıza bakacağız. Zaten 0.3026 bölgesinin altında 4 saatlik kapanışlar olursa biraz daha sert düşüşlerin olacağı bölgeler. Çünkü eskiden de bu hareket olmuştu. Mesela 23 Eylül tarihinde 3026 bölgesi kırıldıktan sonra LUNC coin yaklaşık olarak %30'a yakın bir düşüş gerçekleştirmiş. O yüzden buradaki destek lokasyonumuz önemli. Dediğim bölgeleri takip etmeliyiz grafikte. Benim lunc coin hakkında haberlerim ve analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.